Siz ey o diyarın hak varisleri, bir vatan yanıyor, neredesiniz? Ümmet düşmanları, necip milleti, sahipsiz sanıyor, neredesiniz? Kanıyor bozulan vahdet yarası, mazlum Filistin'de toprak yarası, Kudüs-ü Şerif'te bayrak yarası, durmadan kanıyor. Neredesiniz? En büyük sermaye yalan ve hile, temizlenmez döksen Fırat'a, Nil'e, hissizliği gören ağaçlar bile hayretten donuyor. Neredesiniz? Ey neme lazımcı, bana neciler, ey mazeretçiler, bahaneciler, vicdanı körelmiş sana neciler, el cana konuyor, neredesiniz? Uymuyor hissizlik mümin şanına, bir gün imanına, bir gün canına, adam pekmez diye mümin kanına, ekmeğin banıyor, neredesiniz? Bakıp Yahudice taktiğe kandın, böyle bir soykırım olamaz sandın. Şimdi dört bir yandan bir siyon yangın ümmeti sarıyor, neredesiniz? Biçare ümmetin bakın haline, kızıl zehir akmış huzur balına, namus ağacının iffet dalına, baykuşlar konuyor, neredesiniz? Neden gölgöl oldu gözlerde yaşlar? Neden eğik durur dünkü dik başlar? Denizde balıklar, havada kuşlar. Hep bunu soruyor, neredesiniz? Bugün baştan başa bir ümmet ağlar. Gül küskün, bülbül lal, matemde bağlar. Manzarayı gören taşlar ve dağlar utançtan eriyor, neredesiniz? Nerede o kudret, nerede o can, nerede damarda kükreyen o kan? Şimdi köşe köşe bir nazlı vatan sahibin arıyor, neredesiniz?
Kükre ve temizle bu küfü, pası, selsel oldu zira ümmetin yası. Yahudi uşağı, zehirli tası, bal diye sunuyor. Neredesiniz? Haykır, at göksünden müzmin illeti, kır şu meskeneti, kır şu zilleti. Dün etek öpenler, bugün milleti, uşağı görüyor, neredesiniz? Dün etek öpenler, bugün milleti, uşağı görüyor, neredesiniz?